Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber soslu ve elmalı bir pasta yapacağız. Malzemelerimize geçelim. dört orta boy elma, iki su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, üç yumurta, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kuş üzümü. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olsun. Evet, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, öncelikle yoğurdumuzu ilave edeceğiz. Sonra yağımızı, şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi üçünü birlikte iyicene karıştıralım. Şekerimiz eriyene kadar iyicene karıştıralım. Daha sonra bir bardak bu sostan ayırıyoruz. Evet, şimdi diğer malzemelerimizi ilave edelim. Unumuzu da ilave edelim bu aşamada. Evet, ölçü bardaklarım iki yüz mililitre. Şimdi malzemelerin hepsini iyicene karıştıralım. Malzemelerimizi iyicene karıştırdım. Şimdi önceden yağlamış olduğum tepsimi alıyorum önüme. Hafif yağladım. Şimdi harcımızı tepsimize boşaltabiliriz artık.
Harcımın her yerine eşit bir şekilde dağıttım tepsimi. Şimdi elmalarımı da soyup dilimledim. İnce dilimlerle şu şekilde. Şimdi tepsimize yerleştirebiliriz artık. Evet, ikinci sıraya geçiyoruz. Hepsini bu şekilde tepsinin her yerine gelecek şekilde diziyoruz elmalarımızı. Yalnız kare bir tepsiniz olursa daha güzel olacak. Her yere daha e, eşit olacak yani. Şimdi üzümlerimizi serpelim her yerine. Evet, şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırını altı üstü kızarana kadar pişirelim. Evet, pastamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. İlk sıcağı çıkınca daha sonra sosumuzu dökelim. Şöyle ilk ayırdığımız sos, hatırlıyorsanız, her yere iyicene gezdirelim. Evet, üzerine iyicene tarçın serpelim şöyle. Bir, şimdi bir iki saat dinlendirip daha sonra servis yapabiliriz. Evet, tatlımız şu anda servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem duruyor. Hemen sizin için test etmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi altı da nar gibi kızarmış. Üstü de aynı şekilde. Tadı da muhteşem olmuş. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beni takipte kalın. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.